Unutma sen bil atanı, dua ile hatırlayın bizi cihana katanı. Keresteler dağdan iner, gövdesini tek tek döner. Ateşlerde şekil alır, o kor alev direnç yener. Tahtaların arasına, pamuk konur yarasına. Kalafattır asıl adı, bakmayın siz karasına. Çırpı çeker ince usta, ayran içer bakır tasta. Yaşı başı önemsizdir, keser sallar her bir yaşta. Yongasını toplamaya, çit sepetler doldurmaya. Akşamüstü gideriz biz, çam püründe kaya kaya. Eğrileri omurgaya, tutturulur saya saya. Şakül salar büyük usta, dengesini tez bulmaya. Gelin gibi boyanırlar, yıllar yılı dayanırlar. Karadeniz, Marmara'da sanki ayna gibi parlar. Beyazıyla karasıyla, üç yüz tonluk darasıyla, bazı günler hatırlanır iyi kötü parasıyla. Yevmiyeler perşembeye verilecek helal diye, cuma günü tatil olur usta.